Merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.